Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, 25. dersimizdeyiz. 25. dersimiz zamir. Kendinden önceki harf harekeli ise uzatılarak, cezimli ve hareketsiz ise uzatılmadan okunur. Hemen okuyuşumuza geçelim. Lehu, lehu. Görmüş olduğumuz gibi zamirimizden önce, yani şu H, kapalı H'den önceki harfimiz lamın üzerinde bir üstün var. Yani harekeli. Kendisinden önceki harf harekeli olduğu zaman bu zamirimiz uzatılır. Le, hu şeklinde. Devam edelim. Maluhu, maluhu, rabbuhu, rabbuhu, vahdehu, vahdehu. Burada H'nin yazılışı, zamirin yazılışı değişir. Böyle de gelebiliyor. Bihi, bihi, mislihi, mislihi, mithaqihi, mithaqihi, rusulihi, rusulihi, havlehu, havlehu, indehu, indehu, hayrihi, hayrihi, şerrihi, şerrihi, kulluhu, kulluhu, kalbuhu, kalbuhu, emruhu, emruhu, thuluthuhu, thuluthuhu, fihi. Burada uzatmıyoruz. Burada konu değişiyor işte. Çünkü burada zamirden önce, yani bu H harfinden önceki harf hareketsiz. Bakın üstünde, altında herhangi bir yerinde hareke yok. Olmadığı zaman veya cezimli olduğu zaman ne yapıyorduk? Bunu uzatmıyorduk. Fi, hi. Fi, hi. Bu şekilde. Benihi, benihi, Salabuhu. Salabuhu. Burada da vav var zamirden önce ve hareketsiz. Kateluhu. Kateluhu. Fe'aluhu. Fe'aluhu. Allamnahu. Allamnahu. Hedeynahu. Hedeynahu. Buralarda görmüş olduğunuz gibi med harfi elif var ve hareketsiz. O yüzden tekrardan uzatılmadan okunuyor. Ateynahu. Ateynahu. Burada da cezimli örnekler var. Min hu. Min hu. Ne dedik? Cezim ve uzatma olduğu zaman, kendisinden önce hareketsiz bir uzatma olduğu zaman uzatılmıyordu. Min hu. An hu. An hu. İleyhi. İleyhi. Aleyhi. Aleyhi. Evet kıymetli dostlar, 25. dersimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.